Gel gel gel. Gündüz mama getiremedik arkadaşlar da. Hayırlı akşamlar. İşten güçten anca fırsat. Gel. Gel gel gel. Bak bak bak. Nasıl biliyor mama vereceğimizi. E kedi korkmuyor İsmail.
Gel gel gel.
Ah ceni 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 balık gibi bu ya maşallah bu.
Gel gel. Pisi.
Nerede acaba? Bilmiyorum ki. Bir in de bak ya ışıkta. Gel. Al telefonu da in de bir bak.
Gelir kız gel orada
Gel.
Durun mu hayvan?
Başına. Ha orada ha şey gözleri yandı. Gel gel gel. Pis, pis, pis.
Allah Uyumuş galiba.
Bu da bunun kankası. Herhalde ya. Ah yavrularım ya.
Nasıl yapıyorum ben şimdi?
Çok getirmişsin mamayı. Nasıl vereceksin o kadar?
Hepsini vermem be ya. Oy, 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 oy.
Ha, sevme sevme. Ele alıştırma. Ele alıştırma hayvanları. Kaçsınlar insanlardan.
Gel. Niye koyuyorsun bunu?
Koy. Çok acıkmış. Çok acıkmış.
Buna kedi maması getirmedik ya.
Hii.
Şşt, döver mi ama olmaz öyle.
Ver ona biraz daha ver.
Şimdi çıkaralım birini kız.
Çıkart da onun üstüne şeyi dök işte mamayı derenin içine dök. Buralara dökme de.
Oo. Et var mı buna?
Vallahi birkaç parça attıydım ama.
Nereye
Ekmeği aldı kaçtı o. E zaten onlara ben kemik suyuyla ısladım.
Yedirmiyor Yedirmiyor ki hayvanın kimse.
O araba kim? Jip gibi araba baktı iyice bize.
Oy, ekmeğe gidiyor bak görüyor musun ya?
Tabii o et sulu çünkü.
Mamayı istemiyor.
O aç kalınca onu da ister. Yeter çok koyma yeter. Çığ ısır.
Çakal bu çakal çakal çakal.
Ya elleme elleme pek alıştırma hele. Bir tanıdı bizim galiba mama vereceğimizi biliyor ya nasıl çıkıyor biz gelince derede. Ya.
Aşağı koyayım ben bunu.
He, aynen o. Ekmekleri de indir oraya İsmail.
Çaksana şey geldi. Gel gel çak bunu. Gel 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 gel. Gel kaçmıyor artık.
Kaçmıyor kaçmıyor. Geliyor bir de daha. Bizi karşılıyor yolda.
Dur anasını bu ne ya?
Isırgan onlar hep.
Isırgan değil böcekler, örümcekler.
Kedi kayboldu aldı bir parçaya gitti vallahi.
Görmüyor musun? Saldırıyor hayvan. Gel bakalım.
İndir indir daha aşağı indir daha aşağı. Al şu derenin içine indir ta.
Neden?
İndir indir. Buralarda çok büyük köpek var. Gelip boğar bunları. Yemek yerken falan. Bunlar küçük daha. Hadi git hadi git hadi git.
Gel gel gel.
At birkaç yere de o şey yapsın. Şöyle atıver. Ha, bulur onlar.
Bir sivrisinek gel.
Gel gel gel. Nerede o?
Çağır çağır çağır.
Gel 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 gel.
Koy oraya, koy da gel hadi. Gel gel gel.
Gel.
Gel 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 oğlum gel. Vallahi var ya, koyun içindekinden bunlar daha iyi.
Ama o keyifleri yerinde kesti.
Keşke o bebeği de getire koyaydık buraya.
Keyifleri yerinde.
Vallahi bak. Keşke o bebeği de getire de koyaydık buraya. Bak orada çiğnendi öldü hayvan. Gel. Doyunca çekildi kenara. Ne yapar orada bilmem.
Hırlıya da oldu ya.
Kemik aldı kemik. Onu şey yapıyor. <laughs>
Tamam ellerini şunlar bir.
Yok. Evet arkadaşlar, gündüz gelemediydik. Şimdi getirdik verdik. Çok da acıkmışlar. Sizlerle de paylaşayım istedim.
Kedi ne yapıyor? Kedi görüyor musun?
Bilmiyorum ki, görmüyorum valla. Bir parça ekmeği aldı kaçtı. Köyün içinden daha iyiler arkadaşlar. Böyle besleyen olduktan sonra emin olun da iyiler. Köyün içinde kimi taş vuruyor, kimi kaya vuruyor. Kimi sopayla bacağını kırıyor, kimi kafasını patlatıyor hayvanların. En güzeli böyle. Karınları doyduktan sonra böyle yerlerde daha şeyler. Hem başlarının çaresine bakmayı öğreniyorlar. İyi.
İnsandan korksunlar diyor.
İnsandan korksunlar diyorum sana, elleme elleme. Biraz şey olsunlar.
Ama duramıyor keyifler çok seviyor.
Sevimli de işte.
Ama nasıl seviyor?
Sen seviyorsun. Herkes sevmiyor ki İsmail. Mısır tarlası arkadaşlar. Bakın şöyle etrafta hiç ev yok. Köyden kaç kilometre uzakta İsmail bura?
Bir var veya yoktur.
Bir mi? Ha, iyi yakınmış gene can. Biraz böyle ekmek tarzı koyuyoruz arkadaşlar. Islatıyoruz. O öğünü yetiyor. Biraz da mama koyuyoruz poşetle.
Mamaya bakmıyor yemek var.
Aynen. O var iken mamaya bakmıyor. Ondan sonra gidiyoruz. 2 güne bir, 3 güne bir işte. Bazen 4 güne bir vallahi. Geliyoruz veriyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden gelen bu, ne yapalım. Şu ileride de var ya birkaç tane köpek, onu da onlara verelim.
Bu başka bir de geliyor galiba buna arkadaşlar. Bunlar bu kadar iyi olmaz yoksa.
Vallahi bilmiyorum. Gören oldu da veriyorsa bilmiyorum. Gayet de iyiler yani. Sağlıkları da yerinde.
Evet, değil.
Koyun içindekilerden çok çok iyiler yani. Az ileri sür de ben orada benim sivrisinekler beni çatır çatır yedi. Şu ileride de birkaç tane daha var. Anne yavrusuyla atılmış. O mamayı da onlara vereceğiz arkadaşlar. Bulabilirsek. Onlar daha yeni atılmış. Alışık değiller çok. Vallahi. Savaş abimin gönderdiği mamalar, Allah razı olsun. Her seferinde de söylüyorum, kesesine kurban olduğum Allah bin bir bereket versin. Vallahi arkadaşlar aklım fikrim bunlarda oluyor. Doyurmadığım zaman aklım fikrim bunlarda oluyor. Bunlar doyduğu zaman rahat uyuyor. Kurbağaların şarkısını dinleyin arkadaşlar.
Bunlar da böyle haberleşiyorlar değil mi birbirleriyle? Köpekleri de bulamadık arkadaşlar. Şurada ağaçlık var ya. Aa, bizim arabanın camından da Allah korusun. Vallahi mümkün değil dışarıdan görmek. Ağaçların dibinde. Seslendim seslendim, şu ağaçların dibinde kalıyorlardı arkadaşlar. Görünürde yoklar. Sinekler de yedi yedi. Buralar pirinç tarlası ya, o kadar çok sinek var ki arkadaşlar, tahmin bile edemezsiniz. İnsan var ya burada 10 dakika dursun, 10 dakikanın içinde yerler yani, bütün kanını çekerler, o derece sinek var. Hadi gidelim neyse. Çok kötü kaşındı her tarafım. Giderken de bakalım bakalım da. Bakar o bakalım şöyle oralarda görünüyor mu gene?
Olsa gelir onlar ya.
Şu ışığı, arabanın ışığından giden sineklere bir bak. Onlar bize alışık değil İsmail, nereden gelecek onlar?
Değil ama Onlar burada sormaz. Ben bir şey verir onlar alışık yani. Bakarlar.
Seslen ya bir. Islık çalsana bir. Sen çalıyorsun ya köpeklere ıslık. Öyle bir şeyler yapıyor musun?
Gel. Gel, gel, gel. Gel.
Gittiler demek ki buradan hayvanlar ya. Neyse yürü bakalım.
Uf, çok, çok sinek var ya.
Çok çok aşırı derecede sinek. Neyse arkadaşlar. Bulamadık buradaki köpekleri. 4-5 tane de burada vardı. Atmışlar annesiyle yavrularını. Gitmişler herhalde, bilmiyorum vallahi, ya da gündüz olmadığı için göremedik. Hayvanlar da tam bize alışık değil. Yeni atmışlar zaten. Ondan herhalde.
Bunlar büyük belki onlar da alışıyorlar şeye.
Aynen. Büyük onlar bayağı gene.
İşe yarama falan dağılıyorlar acaba onlar.
Nerede ne bulacaklar ya? Nerede ne bulacaklar ya? Yemin ederim var ya, bu hayvanlar çektiği çile. Zavallılarım. İyi gene bu ikisini doyurduk. Öbürünü de doyurduk. 3 tane hayvan doyurduk. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şu arabamızın camların kirine bir bakın. Dışarı görükmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar dışarı <laughs> görükmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar dışarı görükmüyor arkadaşlar. Nasıl görüyorsun dışarı arabayı kullanıyorsun İsmail?
Sisli havada gidiyorsun.
He.
Ona geçen ne oraya?
Vallahi bir şey koştu oraya. Kedi miydi bizim kedi mi acaba?
Olabilir mi?
Kedi değil o. Bizim kedi değil ya. Büyük ya köpek olabilir. Seslen bakalım.
Ama köpek o kadar hızlı geçmiş. Gel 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 gel. Gel.
O bizim yavru kedi değil o.
Ben de gördüm de ne olduğunu bilemedim. Neyse yürü, o zaten
Köpek de buralara çıkar mı acaba?
köpek değildir ya.
Ama kedi değil o. Büyük o. Kedi o bizim yavru kediden büyük o. Sanki beyazı da vardı.
Bizim köpek.
Alacadı beyaz.
Ha, bana da öyle geldi. Bizim köpek olmasın?
İşte o köpek, yavru köpek olabilir.
Olabilir. Vallahi arkadaşlar buradakiler köyün içindekilerden rahat. Köyün içinde hiç yavru kalmadı. Hepsini ezip ezip geçiyorlar. Ezip ezip geçiyorlar. Arabalar, kamyonlar, traktörler. Hiçbir tane yavru kalmadı. Yuvalarından çıkıp annelerin arkasında gezmeye başlayınca hiç kalmıyor. Buralar da gene iyi kötü yaşıyorlar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İstersen duvarın dibine ver de dışarı hepsi yesin İsmail. Bak onlar da gelecek şimdi buraya. Heh.
Gidemez ki.